Bugün sizlerle beraber birkaç mekanik harika yapacağız. Mekaniğe ilginiz olsun ya da olmasın, mekanik hayatınızın her zaman bir parçası olarak kalacak. Bugün yediğimiz ekmekten içtiğimiz suya kadar her şey mekanik bir dizi makinenin eseri. Kısacası bugün evimize gelen ya da bize sağlanan imkanların birçoğu mühendisliğin eseri. Bugün konumuz mekanik harikalar. Mekanik harikalar demişken aslında önümüzdekiler basit makineler. Karmaşık birkaç dişliğe sahip olsalar da bunlar bizler için artık basit makineler diyebiliriz. Bugün sizlerle beraber mekanik bir kalp, yüzgeçleri sallanan bir deniz anası, günümüzün ve geleceğin teknolojisi olan iris teknolojisi ve tatlı bir anahtarlık yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Mekanik harikalardan bahsettiğimize göre hayatımızın her anında bizimle olan mekanik bir harika var. O da kalbimiz. Kalbimiz yakıtı bitmeyen bir makine gibi durmaksızın çalışıyor. Tek sebebi bizim yaşamamızı sağlamak. O yüzden bu videoya bu kalple başlamak istiyorum. Bu mekanik bir kalp, garip dişli sistemine ve bazı kollara sahip. Anatomik olarak incelediğimizde kalp 4 bölgeden oluşur. Bunu açıklamak gerekirse 2 karıncık ve 2 kulakçıktan oluşur. Ayrıca vücudumuzdaki en büyük olan aort da kalbin üzerinde bulunur. Aort damarı boyutu en büyük olan damardır. Ve bu mekanik harika bizim hayatımızı idame ettirebilmemiz için sürekli çalışıyor. Bu yaptığımız model toplamda 27 parçadan oluşuyor. 27 parçanın içerisinde dişliler, görsel parçalar ve kollar var. Önce bu makineyi nasıl yaptığımızı görelim. Modeli yapmaya destekleri sökerek başladım. Modelimiz 28 parçadan oluşuyor. Ardından iplikleri yakıp raspayla küçük pürüzleri aldım ve montaja başladım. Parçaları birleştirirken arka bölümde bulunan şasi üzerinden başladım. Alta kasnağı yerleştirdim. Kasnağın sağ üst çaprazındaki iki dişli birbirine geçerek oturuyorlar. Kasnağın üstündeki küçük dişli kasnağın sağ üst çaprazındaki büyük dişliyi tutuyor ve büyük dişli kendi altında bulunan küçük dişliye bağlıydı. O alttaki küçük dişli de diğer büyük dişliyi tutuyordu. Ve modelin hareketini sağlayan kızakların arkasına kadar uzanıyordu. Kalbin kulakçık ve karıncığını hareket ettiren ray üstünde bulunan aşıklar ortadaki mile bağlı ve kendilerine ait birer yatağa sahipler. Bu yataklar sayesinde yukarı aşağı hareket ettirerek bağladığımız kollar yardımıyla kulakçık ve karıncıkları ileri ve geri yönde hareket ettirebiliyorlar. Modeli yaparken bazı bölgelerde yapıştırıcı kullandım. Tabii ki tolerans hatasından dolayı bazı yerler hareket etmesi gerekirken sıkı geçme oldu. Bu sorunu E ve çakmak yardımıyla oturan yerleri genişleterek çözdüm. Ardından kolları bağladım. Kollarla hareket test ettikten sonra artık estetik parçaları yerleştirebilirdik. İlk önce sabit olan aortu yerleştirdim. Ardından kulakçıkları ve son olarak karıncıkları yerleştirdim. Yerleştirirken parçalar sıkı geçmediği için onları da yapıştırdım ve modelimizi bu şekilde tamamladım.
Modelin sahip olduğu birkaç kusur var. Bu kusurlardan bahsetmek gerekirse modelin devri bence düşük. Çünkü modeli bu koldan çevirmeye başladığımızda kalbin hareketlerini çok az görebiliyoruz. Belki güç aktarımını doğru sağlayabilmek için bunu yapmış olabilirler. Çünkü dişlilerin boyutunu büyütüp küçülttüğünüzde harcadığınız güç azalırken yaptığınız iş genelde aynı kalır. Fakat üstteki büyük dişliden mili çeviren dişliye güç aktarıldığında bu süreç daha hızlı ve daha görülebilir oluyor. Yani buradan çevirdiğimizde böyle göründüğünde, buradan çevirdiğimizde işler biraz daha ciddileşiyor ve daha görülür hale geliyor. Modelin bir diğer sorunu da buradaki kolların bağlantı noktaları. Çünkü kolların bağlantı noktaları gevşek kaldığı için parçalar genelde hareket ederken çıkıyor. Biraz da modelin çalışma prensibinden bahsedelim. Alttaki kasnağı çevirdiğinizde kasnağın üstündeki bulunan küçük dişli buradaki büyük dişliye hareket veriyor. Bu büyük dişlinin altında bulunan küçük dişli bu dişliye hareket veriyor ve buradaki bağlı olan dişli üstteki dişliye hareket veriyor. Bu dişli arkadaki dişliye hareket vererek ortadaki milin dönmesini sağlıyor. Aslında buradaki olay buradaki aktarılan gücü yukarı taşırken güç sarfiyatını da azaltmaya çalışmak. Fakat bunun eksi bir yönü var. Bu da hızı düşürmek. Düşen hız modelin hareketlerinin daha az görülebilir olmasına sebep oluyor. Devamında ise ray içinde bulunan kolların bağlantı noktaları var. Bu dört bölgeden oluşuyor. Bu dört bölge kulakçık ve kapakçıklara iletiliyor. Dört bölgeden gelinen itme ve çekme kuvvetleriyle kapakçıklar ve kulakçıklar hareket edebilir bir şekilde görünerek bu modelin işlevini sağlıyor. O zaman sıradaki. Sıradaki modelimiz bir iris. İnsanoğlu teknolojiyi geliştirirken genelde var olan canlılardan esinlenir. Buna da biyomimikri denir. Bu doğadan ilham alma ya da çalmadır. Ama keşke tüm hırsızlıklar böyle olsaydı. Neyse, konumuza dönelim. Bu iris bence geleceğin kapıları gibi. İlla ki bilim kurgu filmlerinde görmüşsünüzdür. Bazı kapılar vardır, parçalardan oluşur ve birleşip ayrılarak açılıp kapanabilir. Bu irisi günümüzde kullanıyoruz. Kameraların lenslerinde lensleri korumak için buna benzer bir teknoloji kullanılıyor. Modelimiz basit bir model. Toplamda 9 parçadan oluşuyor. Modelimizi bu yönde çektiğimizde kapanıyor, bu yönde çektiğimizde ise açılıyor. Tabii ki bunu ters yaptığınızda da bir şey değişmese de aynalama mantığıyla size ters gelebilir. Bundaki mesele gayet basit. Buradaki raylar içinde hareket eden plakalar sabit bir düzlem üzerinde dönerek ilerliyor ve ortada birleşiyorlar. Biz bunu terse çektiğimiz zaman aslında buradan uzaklaşıyor ve diğer parçaya tutundukları için içeri doğru kayıyorlar. Ve kapattığımızda bu olayın tersi gerçekleşiyor. Ve bence geleceğin teknolojisi. İris aslında gözümüzün içinde ışığa göre büyüyen ve küçülen göz bebeğimizin ta kendisi. Bilim kurgu filmlerinde rastlamışsınızdır. Buna benzer kapılar var. Ben bu kapıları genelde giyotine benzetsem de aslında onlar irismiş. Bu modeli yaparken ben de bunu öğrendim. 3 parça birbirinin üzerine tam oturarak modeli tamamlıyor. Ve bu sayede modelimiz ortaya çıkıyor.
Sıradaki modelimiz bir deniz anası. Deniz anaları dünya üzerinde beyni olmayan tek canlılar. Beyni olmasa da hayatını idame ettirebiliyorlar. Gerçi hepimizin böyle tanıdıkları vardır. Neyse, konumuza gelelim. Bu deniz anasının buradaki ayakları hareket edebiliyor. Tasvir edebilmek için ayaklar desem de bunlar aslında yüzgeç. Ve yüzgeçler buradaki çevirdiğimiz kolla beraber hareket edebiliyorlar. Şimdi modelimizin nasıl yapıldığını görelim. Parça sayısı çok olsa da diğerleri kadar karmaşık olmayan deniz anası modelimiz tüm modeller arasında yapması en keyifli olan modeldi. Model dişlilerle, millerle ve kasayla oluşuyor. Modeli yapmaya alt kasadan başladım. Alt kasa içerisinde konik iki yay, 1 milim başlangıcı ve bir çevirme kolunu içeriyor. Ben bu modeli yaparken bazı sorunlarla karşılaştım. Aslında yapım sırası benim yaptığım gibi değilmiş. Bu yüzden modeli iki kez söküp tekrar birleştirdim. Normalde kollar askıda kalmalarını sağlayan ilk delikli kısma geçip dişliler onların üzerine bağlanıyormuş. Ama ben tam tersini yaptım. Önce dişlilerle kolları bağladım. Ardından delikli kısmı üstüne geçirmeye çalıştım. Bu süreç benim için zor olsa da birazcık genişleterek bu işi çözdüm. Fakat böyle bir atraksiyona gerek olmadığını yaptıktan sonra anladım. Modeli yaparken alt kasayı oluşturduktan sonra çıkan mili şaft yatağının içerisinden geçirerek üst kısmına bağlantısını sağlıyoruz. Ayrıca bir tane sekman da arttırdım. Gerçek ustalık budur zaten. Bu modeli yaparken ben de her iyi usta gibi parça arttırdım ve elimizde fazladan bir sekmanımız kaldı. İsteyen olursa verebilirim ama bunu açarsam muhtemelen tekrar içine takacağım. Bu modelin çalışma prensibi gayet basit. Aşağıda konik iki dişlimiz var. Konik dişliler birbirlerine 90 derece açıyla tutunabilen ve güç aktarabilen dişlilerdir. Buradaki makara kolunun bağlantı noktası aslında bir mil. Bu mil ilk dişlimize giriyor. İlk küçük boyutlu ve konik dişli aşağıdaki büyük boyutlu konik dişliyi çeviriyor. Konik dişlinin ortasındaki delikten yukarı doğru bir mil uzanıyor. Buradaki mil gücü merkez helisel dişliye aktarıyor. Helisel dişlilerden daha önce bahsetmiştim. Helisel dişliler traktör tekerine benzeyen ve herhangi bir sekman ve mil tutunumuna gerek duymadan hareket edebilen dişlilerdir. Buradaki helisel dişliler yönlüydü. Merkez dişlisine karşı gelen 3 dişlinin yönü tersken her 3 dişlinin bağlı olduğu ikişer dişli ters yönde hareket ediyor. Aslında bu da bize bu hareketi veriyor. Harekete dikkat ettiğinizde aslında dıştaki yüzgeçler saat yönüne dönerken içteki yüzgeçler saat yönünün tersine dönebiliyor. Kafanın içinde 10 dişli bulunuyor. 10 dişlinin bağlı olduğu bir yatak mekanizması var. Yatak mekanizması milin ve ana bağlayıcı şaft yatağının içerisinde bu kapağın altında ve bunların bir arada durmasını sağlayan şurada civata benzeri halka var. Bu halka sayesinde bu üst kısım sabit bir şekilde kalabiliyor. Buradaki gücün aktarılması sağlayan mil de bunların tam ortasında bulunuyor. Toplamda modelimiz 34 parçadan oluşuyor ve böyle güzel hareket edebiliyor.
Son modelimiz basit ve tatlı bir model. Modellerimiz arasındaki en tatlı, en estetik model bu bence. Bu bir anahtar tutucu ve çalışma mantığı gayet basit. Model karmaşık bir model olmasa da gayet estetik ve tatlı bir model. Bu modeli şu şekilde yaptım. 4 model arasından en kolay ve en tatlı model buydu. Bu modele gagasını boyayarak başladım. Gagasını turuncu renge boyadım. Boyamadan önce maskeleme yaparak diğer tarafların temiz kalmasını sağladım. Ardından asetatlı kalemle gözlerinin denk geleceği kısmı boyadım. Mıknatısları alt kasaya yapıştırdım ve hareket kollarını birleştirmeye başladım. Totalde 3 hareket kolunun birleşmesiyle oluşuyor. 3 hareket koluna bağlanan 2 kanatsa anahtar her girip çıktığında kuşun kanatlarını ve gözlerini açmasını sağlıyor. Modeller arasındaki en tatlı model bence buydu. Peki siz hangisini beğendiniz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Modelimiz 7 parçadan oluşuyor ve çalışma prensibi gayet basit. Ortadaki çubuğa bağlı olan 2 tane kol var. Bu kollar kanatlara bağlı. Ve bu çubuk alttaki bölgeden çıkıp giriyor. Bunu yaparken 2 tane de mıknatıs kullandım. Mıknatıs anahtarınızın tutucuya tutunmasını sağlıyor. Kısaca göstermek gerekirse siz bunu yatağına oturttuğunuzda bu şekilde dururken aldığınızda tamamen kapanıyor. Bu sayede gözleri ve kanatları kapanıp açılabiliyor. Ve bu modelimiz de bu şekilde. Bugün sizlerle ne yaptığımızı gözden geçirmek gerekirse bir kalp, bir iris, bir deniz anası ve bir anahtarlık yaptık. Bir Mekanik Harikalar videosunun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yok, anatomik. Anatomik olarak incelediğimizde. Doğru söyledim. Neyse, elektrikçiler kızmasın. 26, 19, 8. Allah Allah, niye yav olmuyorsun oğlum? O dişliye ne deniyordu ya? Şöyle birbirine geçiyorlar şöyle. Bildiğim her şeyi unutuyorum. Rondela değil o ya. Klips. Bar. Ne dedin? Anahtarlık yatağı diyebiliriz. Anahtarlık. Anahtarlık merkezi. Anahtar istasyonu. Tar tutucu. Bir dakika.